Günaydın arkadaşlar. Saat şu an e, üç. Ben ikide kalktım. Sabaha kadar uyumadım. O yüzden biraz şeyim, daha yeni yeni toparlanıyorum. Ama bugün video çekmem lazımdı. beşe kadar da atmam lazım. beşte paylaşırız. E, biraz böyle sohbetli bir video olacak. Bray Wyatt neden olmadı? Konumuz bu. Sportster'a baktım. Baktım, baktım, baktım. Bray Wyatt'ın ee, en kötü on booking'i. Zaten Bray Wyatt'ın bütün bookingleri kötüydü. O yüzden Bray Wyatt neden olmadı, bunlara değineceğiz. on tane vardı. Ben sekiz tane başlığı aldım. iki tanesini yazmaya çok üşendim. İsterseniz e, tarihsel sıraya göre birinciden başlıyorum. WrestleMania otuzda Bray Wyatt'ın ilk WrestleMania'sında e, Wyatt John Cena'ya kaybetti. Şimdi yeni bir Undertaker yaratmaya çalışıyorlardı Bray Wyatt'tan. Yani tamam, çok gerçek olamayacak bir hayal yine de ama çabası güzel. Bu çabaya rağmen WrestleMania'da, adamın ilk WrestleMania'sında John Cena ile maç vermeleri ve John Cena'ya kaybetmesi tamamen Bray Wyatt'ın zararına bir şey. Adamın yararına hiçbir şey yok. Çünkü zaten Bray Wyatt da o seviyelerde bir güreşçi değil. Çıktım çıktım çıktım, en sonunda John Cena'ya kaybettim denilecek bir durum yok. Ee, John Cena için de çerez bir güreşçi. Yendi geçti oldu. Bray Wyatt da kaybetti. İyi bir karar değil kesinlikle. WrestleMania otuzda daha başka bir rakip, daha başka bir feud verilebilirdi. Ee, tamam o zamanlar çok büyütülmeye çalışılıyordu ama bu kadar da değil, abartmayalım. WrestleMania otuz birde de Undertaker'a kaybetti. Şimdi bu konuda farklı farklı yorumlar var. Fakat ben buna şöyle değinmek istiyorum. Şimdi siz bu adamdan yeni bir Undertaker yaratmaya çalışıyorsunuz. WrestleMania otuz birde Undertaker'a kaybetti. Şimdi bu ne olabilirdi biliyor musun? Brock Lesnar yerine Bray Wyatt Undertaker'ın serisini bitirirdi. İşte sen o zaman belki Bray Wyatt'tan yeni bir Undertaker yaratabilirdin. Çünkü e, sonunda nasıl bağlardın? Undertaker tebrik ederdi Bray Wyatt'ı. Kolunu kaldırırdı. Alın size yeni Bray Wyatt. Aa, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu adam seriyi bitirseydi daha uğraşmana gerek yok. Seyirciler zaten bunu böyle kabul edecekti. Hem WrestleMania otuz birde Undertaker'a kaybetti, hem de Survivor Series'de Brothers of Destruction'a kaybettiler e, Wyatt Family olarak. İyicene bunların e, bütün potansiyelini yediler. Daha sonra iki bin on yedide Bray Wyatt W W E şampiyonu olarak işlendi. WrestleMania otuz üçte Randy Orton'la maçı vardı. Kemerini koruyacaktı. Ringe projeksiyondan solucan yansıttılar ya. Yani ringe projeksiyondan solucan yansıttılar.
Dünyanın en saçma, daha önce görü tarihte görünmemiş, e, örneği olmayan saçma sapan rezilliğin daniskası bir hareket. Bak Bray Wyatt kemerini de Randy Orton'a yine kaybetsin. Ama bu ne abi? Yani adamı resmen çöp etmek için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. O solucan solucan olayı olmasa belki bu kadar büyütülmezdi bu maç. Ama abi solucan çok saçma. Projeksiyondan yansıtıyorsun ha. Hani okullarda, sınıflarda kullandığımız projeksiyon var ya, tahtaya yansıtıyoruz. İşte onun aynısını ringe yansıttığını düşün tepeden. Daha sonra biraz daha yeniye gelelim. Biliyorsunuz Seth Rollins fanları için kara bir maç. E, Fiend ile Seth Rollins'in Hell in a Cell'de bir maçı oldu. E, ışıklandırması ayrı berbat, ring içi ayrı berbat. Maç çok kötüydü. Hiç yakışmadı yani, ben söyleyeyim. E, daha iyi bir şey olabilirdi. Abi o kırmızı ışık. Abo, götürmeyin beni oralara. Sonra benim en üzüldüğüm olaylardan biri. Hani biraz daha tamam Fiend'i kabul ettik, Bray Wyatt'ı kabul ettik. Hani bu adam Universal şampiyonumuz, eyvallah. Custom kemer olayları falan. Goldberg üç dakikada kemer kaybetti Bray Wyatt. Gerçekten hiçbir mana yok. Hiçbir manada aramıyorum. Sizi bu olay olduktan sonra Onat abiye sorduğum soru ve Onat abinin cevabıyla baş başa bırakıyorum.
Ha.
Onat abi merhaba.
Merhaba canım.
Adım Kerem.
Kerem.
Soracağım soru da şu. E, The Fiend Bray Wyatt'ın e, bu şey, ilerleme kaydetmesine ve sonradan bir anda Goldberg'e kaybedip böyle ufak da olsa bir düşüş yaşaması hakkında ne düşünüyorsun?
Hmm.
Sence bu senaryoyu yazanlar güzel mi yazmış yoksa kötü mü yazmış?
Kardeşim benim, e, ağzına sağlık. Müthişsin. Harikasın. Çok da yakışıklısın. Vallahi sen e, biraz daha yaşını alınca e, çok derdin olur senin ha. Dertten kastım yani kızlarla falan. Bayağı derdin olur. Maşallah kardeşim benim. E, Fiend Bray Wyatt'ın e, evet güzel bir yükselişi vardı ve e, Goldberg'e kemerini bıraktırdılar. Bunun Arabistan'da olmasının sebebi e, Arabistan'da olan olayları çok e, milestone yani basamak olarak kabul etmiyorlar farkındaysan. E, genelde gündelik olaylar, olaylar oluyor ve W W E'nin weekly schedule'ında yani haftalık e, ilerleyişinde pek anılmayan, hatırlanmayan olaylar ve o dönem henüz WrestleMania için bir tehlike yoktu. Korona tehlikesi yoktu. Vince McMahon gerçekten Roman Reigns Goldberg maçını Vince McMahon'ın bu işe bakışı, karakteri isteklerini düşünürsek kesinlikle yapmak isteyeceği bir maç ve bu maçı kemerle beslemek ister her zaman. Çünkü bu senin ana kemerin, birinci kemerin.
Ve böyle ilerleyiş olmayan bir ortamda almayı tercih etti. Evet, bana göre hatadır. Ee, şöyle diyeyim ama bana göre Bray Wyatt'ın kemeri alması hatadır. Yani böyle uhrevi bir karakterin e, dünyevi bir işle uğraşması hatadır. Ee, ve gördüğün gibi WrestleMania döneminde her şey çuvalladı bir anda. Roman Reigns WrestleMania'dan çekildi. Goldberg bazı sorunlar yarattı. Ee, ve kemer gökten Braun Strowman'a indi. Yani Vince McMahon'ın hayatının e, en kötü olayı olabilir yani. Aman demiştir yani. Görmek istemiyorum ya bu maçı. Çekin bunu gözümün önünden. Tamam tamam Braun alsın demiştir. Anladın mı? Ee, ve emin ol e, olmamış gibi davranacaklardır. E, biz de öyle davranmalıyız ama bize öyle davranmamız için şimdi bize bir şey vermeleri gerekiyordu. Firefly Funhouse güçlü bir halkaydı WrestleMania'daki. Şimdi e, Bray Wyatt'ın Braun Strowman'a yapacaklarını dikkatle izlemeliyiz ve e, madem W W E gerçekten bu hatayı yaptı ve bunun farkında, biz de o hatayı unutmaya bakmalıyız. Ee, Arabistan dediğim gibi çünkü Arabistan şovudur. Yani Arabistan'da olan Arabistan'da kalır. Vegas'ta olan Vegas'ta kalıyor ya. Arabistan'da olan da Arabistan'da kalsın. Ee, o şekil cevap vermiş olayım sana.
Geldim Alexa Bliss ve Bray Wyatt'ın partnerliğine. Ve genel açıdan baktığın zaman şöyle artık bütün olaylar bitti, bir göz önünden geçirelim dediğinde Bray Wyatt'ın lehine olan hiçbir şey yok diyebiliriz. Darksider karakteri güçsüz gösteren bir hareket, bir zaafı olması. Ee, bundan güzel bir hikaye çıkabilirdi ama sonu çok kötü bağlandı ya. Hani zaten bütün olay boyunca Bray Wyatt'ın karizması çizildi. Üstüne bir de kariyerine de leke vurdu. Yani WrestleMania otuz yedide Randy Orton'la olan maçına mal oldu bu hareket. Alexa yüzünden Bray Wyatt kaybetti. Sonra zaten Bray Wyatt kovulduktan sonra da Alexa Bliss Bray Wyatt'ın e, karakterini aldı. Yine ekstra karizması çizildi. Zaten gitmeden önce de karizması çiziliyordu. Alexa Bliss tamamen Bray Wyatt'a eksi yazdı. Şimdi güncele geldik. Son kazık. Uncle Howdy. Bray Wyatt tamam, bir umut geri döndü Extreme Rules'da dedik. İşte bak şu an oldu dedik, hani e, artık geri dönüyor. Acaba işte Roman'a mı oynayacak, başka bir şey mi yapacak, ne yapacak, kemersiz mi takılacak bir süre diye düşünürken Uncle Howdy diye bir saçmalık çıktı. Ya bu White Rabbit olayları daha keyifliydi, ben size söyleyeyim. Keşke hiç gelmeseydi böyle. Veer Mahaan gibi bir yıl boyunca biz White Rabbit takılsaydık. Müthiş rezil bir olay bu Uncle Howdy. Maçına gelelim Bray Wyatt'ın. Gazoz maçı.
Mountain Dew içecek, gazoz. Mountain Dew Pitch Black Match. Yani Pitch Black Match daha önce görmediğimiz bir şey. Ne demek? Zifiri karanlık. Acaba nasıl bir şey izleyeceğiz dedik. Mountain Dew'un Pitch Black diye içeceği çıkıyormuş. Adamlar onun maçını yaptılar. Ringin ortasında Mountain Dew yazıyor. Fosforlu Bray Wyatt geliyor. Fosforlu L A Knight geliyor böyle. iki dakika üç dakika maç yaptılar. Maçın sonunda Uncle Howdy bir şey bir yerlere atladı. Oradan bir şeyler patladı. Al sana maç. Çok güzel. Buradan tekrardan tebrik ediyoruz W W E'yi. Siz e, afiyet olsun için içeceklerinizi. Bray Wyatt da Windham Rotunda olarak e, A E W'ye giderse hiç şaşırmam. Çok da sevinirim. Kardeşim, kullanmıyorsan kardeşe ver. Kardeş kullansın. Bu kadar basit. Şunu bir öğretemedik iki bin on dokuzdan beri. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.